Herkese merhaba. Bugün sizlerle yılbaşı kurabiyesi yapacağız. Öncelikle bir kaba iki adet yumurta kırıyoruz. Ardından yaklaşık yüz elli gram, yani bir su bardağından az toz şeker, yüz gram da margarin ya da tereyağı ekliyoruz. Ardından karışımıma iki buçuk su bardağı un ilave ediyorum. Sonra karışımıma bir tatlı kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı zencefil döktükten sonra bir paket kabartma tozu ilave ediyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Kıvamı şu şekilde olan hamurumu streçle sarıp dolaba koyuyorum. Dinlenen hamurumu iki eşit parçaya böldüm ve tezgahıma un döküyorum. Hamurumu güzelce yuvarladım. Ve şimdi açacağım. Aynı zamanda fırını da ayarladım yüz seksen derece. Şu anda ısınıyor. Hamuru istediğim inceliğe getirdim şu şekilde. Şimdi kalıplarımı çıkaracağım. Şöyle cam. Şekil verdiğim hamurları fırın tepsisine yerleştireceğim. Kalan hamuru da yeniden şekil vermek için kullanacağım. Kurabiyeleri on dakikadır ısınan yüz seksen derece fırında pişiriyorum. Kurabiyelerimi fırından aldım. Nefis kokuyor. Biraz soğusun, süslemeye geçeceğiz. Pişen kurabiyemizden çam ağacı olanı alıyorum. Ee, her markette bulabileceğiniz, büyük marketlerde bulabileceğiniz renkli glazürlerden aldım. Ee, yavaşça sıkıp istediğim gibi şekil veriyorum. Kurabiyeler hazır. Herkese mutlu seneler, afiyet olsun.